Rüyada ağrı görmek, çoğunlukla kişinin iç dünyasındaki sıkıntı ve endişeleri simgeler. Bu tür bir rüya, yaşanmakta olan ya da yakın zamanda karşılaşılabilecek duygusal acılara işaret edebilir. Aynı zamanda kişinin ruhsal anlamda bir iyileşme sürecine ihtiyaç duyduğunu da gösterebilir. Bu rüyalar, bireyin kendi duygusal durumunu fark etmesi ve çözüm arayışına yönelmesi için bir uyarı niteliği taşıyabilir. Ağrının şiddeti, rengi, süresi ve hissedildiği yer, rüya yorumunda belirleyici unsurlar arasında yer alır. Bu detaylar, rüyanın anlamını çözmek için dikkatlice değerlendirilmelidir. Ayrıca, ağrının bedensel sağlıkla, enerji dengesiyle ve vücudun belirli bölgelerinin sembolik anlamlarıyla ilişkili olabileceği de göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle rüyalarda hissedilen ağrı sadece fiziksel bir durumun yansıması değil, aynı zamanda ruhsal ya da psikolojik bir mesajın da göstergesi olabilir. Her bir detay rüyanın bütünsel yorumunda önemli ipuçları sunar.